Vereceğiz.
Daha vereceğiniz. Zirve bu. Öyle.
Verdik. Gene verdik.
Hazırlı olmayan arkadaşlar var diyor. Dayı.
Hele dayı. Zalım dayı.
Dayıyı atayım.
O sen hangi interneti kullanıyorsun evde?
Ver.
Süper Online, Turkcell he?
Yasal.
Kaç para? Da Kur'an kitap.
Allah korusun.
Are you marry me?
Ready.
Hadi. Hadi. Hadi hazırım. Apple.
Ya dayı hadi dayı ya. Dayı.
Sahibindendeki ilanımı ben bir on altı E on altı on altı Pro.
Dayı hazır ver.
Zirve mi giriyoruz?
Bir tane deneyelim.
Ana
Bir tane deneyelim.
iki yüz elli altı beş yüz on iki.
Ama buradaki adamlar insan gibi vurmuyor ki.
Biz de insan gibi vurmayacağız dayı.
Aynen öyle. Böyle planlarımız var dayı bizim.
Kan getirene kadar devam.
Kan getirene kadar. Palayı getirin.
Tabii efendim.
Palayı getirin.
<laughs>
<laughs> Ben ondan kan getiririm, sıkıntı yok.
Tabii efendim. seksen dört çok iyi para. seksen
Arkadaşlar burası er meydanı. Öyle gay ortamı değil. Ona göre uçayım, kaçayım vesaire istemiyorum. Küçene, küçene, küçene birbirinizle supportlu oynayın.
Emir komuta sen de. Sen ne dersen onu yapıyoruz.
I need a weapon.
Bak ben şöyle oynayacağım. Dur sen bir.
Bot, bak bot olmadığı için en kötü adamı bile arkadaşlar destek bekliyorum. Gelin oynayalım.
saniye.
Ben oynadım yok.
Bir
Ben oynadım
Bak ama gitme.
saniye hocam.
yok.
Bak ben nasıl oynayacağımı göstereceğim. Gitme, gel buraya.
Dur geliyorum dayıcım.
Bak buraya. Sen böylesin ya.
Apple.
Ben böyle oynayacağım.
Ah.
Devam et.
Götüm sende.
Sen nereye ben oraya.
iki yüz elli altı.
Sen nereye ben oraya. Bu göt artık benim namusumdur. Korumak bana düşer. Kim kasıyor orada?
Yapma.
<laughs> Oğuz koruyabiliriz değil mi?
Götüm mü?
Aha.
Dayı bir götüm var, o da sana feda olsun.
Ben koruyacağım oğlum başkası almasın diye.
Ama ama şimdi Furki.
Kendime değil.
Furki beni duyuyor mu lan?
Efendim abi.
Colorado'lu ibne. Hadi.
Hadi abi.
<laughs>
Hadi.
Hadi.
Hadi bak.
En sıkıntılı,
Amına koyacağım ortalığı.
Bak yarın
En güzel bana bırak.
Ne oha ne ne?
bak yarınlar yokmuşçasına.
sıkıntılı yere atladın ama.
Bak yarınlar yokmuşçasına iyi izleyin.
Suck my dick yapacağız onlara.
En sıkıntılı yerlerden birini atladın oğlum. Bir
Ya abi burası
Hadi.
burası, iki Pochinki.
bizim main'imiz ya. Burası bizim main'imiz ya.
Main location.
Ama en iyi loot'u burası veriyormuş biliyor musun zirvede?
Ya dayı hadi gözünü seveyim silah bul oynayalım hadi.
Tamam ben soru
Hadi.
Yoksa bizim adımız sıkıntı
sordum sadece. Niye kızıyorsunuz ya?
At yarra Oğuz.
söyle. Tövbe estağfurullah, tövbe.
Aldım en başı.
Marked a location.
Gö- gelen görmüyorum ama.
İnşallah gelen vardır.
Ben de baktım, ben de göremedim de.
Oğlum niye gelen yok?
Ben göremedim.
Allah Allah. Oğlum ben buraya başka hayallerle gelmiştim. Aa, demek ki herkes rank kasıyor anasını satayım. Beyler ciddi ciddi kimse gelmedi lan.
Var. George'un içinde adam var.
Ya George'u siktir George. Ne bize oynar ne biz onlara oynarız. Böyle kısır fight döner. Kasap YouTube.
Yo, biz oynayacağız. Niye?
Oo, erkek çıkar lan.
Burada pompalı deneyeceğim.
Burada genelde D B S oynuyor.
Burada pompalı deneme. Bak.
D B S oynuyorlar.
Ha. Aynen öyle.
Direkt oyna ya.
sekiz ve altı, sekiz ve altı.
Sen mini, bu- mini bulduysan al abi direkt. Mini.
Tabii efendim, tabii efendim.
Burada iki yelek var.
I got supplies.
Yeleği olmayana.
Burada da var.
I got supplies.
Amına kodum komp lazım değil. Bu neymiş lan?
Adamlar adamlar birbirine girdi.
Namlu ağzı baskısı. Ne demek?
Komp gibi bir şey.
Kompansatör.
Hı hı.
Komp mu kullanayım, onu mu kullanayım?
Bence onu kullan. Komptan daha iyi.
Değiştirildi. Dah. Kompa güle güle.
Kar doksan sekiz.
M yirmi dört var.
Abi dürbün lazım abi.
Bana da lazım. Adamlara oyna.
Mini buldum da sekiz x var mı?
Ulan kro biz ne diyoruz sabahtan beri?
Sen mini Onur abi ver.
beş elli altıya ihtiyacı olan var mı?
Onur abi
Mini var bende. Mini var.
var mı? Ben tam tersi anladım. sekiz x var, mini arıyorum.
dört x buldum da taktım kullanacağım.
beş elli altıya ihtiyacı olan varsa bir sürü beş elli altı topladım ben.
Furki. Oğlum George oynuyor muyuz lan? Niye konuşmuyor?
Takmıyorum.
Oynuyoruz abi, oynuyoruz hadi.
Adamsın. Araba nerede? Araba bende. Haz hazır mer
Şurada araba vardı.
Marked an open door.
hazır merkez topluyorum.
Bastı sanki.
Vallahi tam hazır değiliz de hazır olalım. Dürbünümüz yok.
Beyler bir tane scope olsa var ya o kadar güzel olur ki. Hiçbir tane scope çıkmadı ya.
Aynen öyle.
Kop mu lazım?
Evet.
Bana da lazım.
Gel abi en serisinden.
Dur oğlum, binaya girdim bir dur.
Furki gel.
Bakalım belki belki top çıkacak.
Bakın alana uzak olduğumuz için fight'ı hızlı çevirmemiz gerekecek.
Abi beni beni tepede indir istiyorsan ben gideyim.
Ne var ki?
Bakayım. Mini dört x.
Oğlum D B S'le oynarız dedim. Bak adamlar Fury'deler. Şey. Ya Onur abi loot yapacaksan bak hazırım deme. Gözünü sevdiğimin Onur abisi ya.
Abi beni tepeye bıraksana. Beni tepeye bırak, ben loot alayım ben.
Ya ben gidiyorum ya.
Ah.
Böyle bir böyle bir rush taktiği yok ya.
Gel gel last lastiği alırım bak gel. S**erim.
Ya gel şuraya.
Yavşak.
Oğlum D B S oynayacağız Hasan.
Oğlum ben koştum, ben koştukça siz gidiyorsunuz.
Şey Hasan diyorum. Okey.
Ben koşuyorum, ben koştukça siz uzaklaşıyorsunuz.
Hazır ol. En sağda bak bize bakıyor. Sıkacak. Sık sık sık. Artık sıkın alo. Ya sizin harbi yaptığınız şey var ya. Yemin ediyorum sizin de araç fight'ına çıkanın da.
Marked a location.
Yemin ediyorum sizin de araç fight'ına çıkanın da.
Watch out!
Bu adam nerede?
Oğlum adama ne bakarsınız siz değil misiniz beyler? Ya siz nasıl oyun oynuyorsunuz? Abi niye bir tane Allah'ın kulu sıkmadı?
Biri geldi kolda.
Adamı görmedik ki oğlum.
Lan adam hangarlarda.
Marklamıyorsun adam, biz görmedik.
Lan neyini maklayacağım? Arabayla gidiyoruz. Hangara bakacaksın. Önünde adam.
Görmüyoruz. Görmüyordum.
Ya abi bırakın yemin ediyorum sizin de ben zirveye girenin kafasına sıçayım ya.
Görmedim. Görmedim. Ben dedim sana girme diye.
Bir Allah'ın kulu sıkmadı ya. Bir Allah'ın kulu ya. Bir Allah'ın kulu ya.
Oğlum görmedik, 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 görmedik.
Abi ben sıktım da değmiyordu.
Çok basit, T tuşu, bende T tuşu.
Tövbe.
Sende F iki mi? Basacaksın burada diyeceksin abi adam.
Lan araba kullanırken öyle basılmıyor. Öyle kolay değil de önünüzdeki adam ya sıkın diyorum.
O zaman diyeceksin.
Bak adam önünüzde diyorum. Sıkın diyorum.
Oğlum görmüyoruz. Senin ekranla benim ekranım bir mi?
Bir abi yirmi yedinci ikisi de. <laughs>
He.
Ya amına koyayım ya.
Doğru.
Yemin ediyorum var ya. Ya Tolga abi gözünü seveyim bir şey söyle ya.
<laughs> Abi de şaşırıyor.
Ya hayatımda gördüğüm en en berbat ekiple rush'a çıktım ya.
<laughs>
Hayatımda gördüğüm en kolsuz ekiple rush'a çıktım ya.
Hayır Onur abi bir de şaşırıyor he.
<laughs> Ya Furki taşakla mı geçmeyelim oğlum ya <laughs> sen de.
Yemin ediyorum yazık günah ya. Hayır yazık günah. Arabanın yaktığı mazuta yazık oraya kadar gidene kadar ya.
Ya abi bak abisi. Bir de bana lan diye hitap ediyor. Ben bunu kayıtlarda izleyip izleyip sana kurulacağım ben şimdi.
Ya. <laughs>
Bunlar kayıtlarda var.
Tolga Vidin. Tolga Vidin bir şey söyle gözünü seveyim. Ya sen müdürsün, yönetici adamsın ya. Şunlara bir şey rotasyon için mail at bir şey yap şunlara. <laughs>
O Tolga Vidi'nin name, name of neydi? Dur bakayım şuradan bir.
Head of Manager.
Head of Marketing Sales Manager. Evet evet.
Ne oluyor hocam? Şey mi?
Head of. Başı hocam başı.
Neyin başı?
Head of demiş artık. Sonunda ne geliyorsa head of.
Head of. Neyin head of'u yani şimdi?
On, bilemem abi.
Dese ya, <laughs> dese ya birisi ya, şeyimin head of'u.
Ben bilemem. Ben öyle bir terbiyesizlik yapamam.
Ulan mesela şimdi birisi küfür etmek istese, tamam mı? Onur abi farazi, şey Tolga abi farazi konuşuyoruz.
He.
Yani alma. O şirkette birisi Onur abi şey Tolga abi kurul dedi ki, diyecek ki mesela kurumsal firma ya, yarrağımın başı diyemese mesela şeyimin head of'u ya da yarrağımın head of'u diyebilir mi mesela?
Aa. Head of my dick. Head of my dick.
Hani ayda bak bu daha daha fena oldu.
O mu?
Head of my dick, tamam. <laughs> Dur ben kurumsalda birine kurulursam head of my dick diyeceğim.
Terbiyesizlik ya.
Oluyor mu Tolga Bey?
Tamam.
Tolga Bey? <laughs> Siz olur derseniz ona göre mailler mail mailde Tolga abi de C C'de tutacağım.
Olur oğlum, olmaz olur mu? Efendim. Evet.
Atacağım oraya. Lan diyeceğim head of my dick.
Ne ya? Ney baba?
Bir şey yok diyor baba.
Kim vermiş parasını? E tamam, şimdi ne diyorsun yani? Ne yapayım ben? Tamam. Buraya gel oğlum. Yiğit Asaf.
Tolga Bey.
Yiğit Asaf.
Evet. Yayındaki arkadaşlar hoş geldiniz.
İyi yayınlar beyler demiş, sonrası yok. Nerede abi bu adam?
Uyuyakaldı herhalde. Head of my dick.
Abi yargı dağıtıyor muyuz?
<laughs> Dağıtıyoruz. Bak bir başlıyoruz.
Ölme.
Bir başlıyoruz, tamam mı?
Hemen ölüyoruz.
Bak ayağımız yere değer değmez öleceğiz.
Adam diyor şurada, görmediniz. Yiğit Asaf. Çok iyi indiniz hocam. Hocam mükemmel bir atlayış.
Ananı satayım. D B S'le S on iki K'nın üstüne düştüm beyler. Yargı dağıtmaya geliyorum.
İyi, iyi ki benim yarrağın üstüne düşmüyor. Bu kim lan? Manyağa bak.
Sağ tarafında adam var.
Arka geliyor. Şurada adam.
Marked a location.
Adam yok. Oğuz bu aşağıda geliyor.
Marked a location.
Beyler bir sakinleşin, lootumuz yok.
Help!
Adamlar geliyor buradan.
Marked a location.
Geldi. Bunlar tutuyor. Bunlar ne lan?
Lan.
Şuradan gelebilir.
Marked a location.
Lan aşağıya düştüm.
Buraya gel bakayım. Yanıma gel. Ne aldım bakalım?
Adam şu ortadan geçti.
Marked a location.
Oğuz'a loot diyeceğim.
Help!
Lan adam burada.
Marked a location.
Anasını satayım tam çıkarken.
Onur abi dikkat, Onur abi tek.
Oğuz'a gidiyorum.
Help!
Ya.
İçe doğru gidiyorum.
O ananı avradını, ben dışarıda mı öldüm?
Evet.
Ah!
Bağırma dur, sakin ol, kulağımız şey yap.
Kaldırmaya araç gitti abi dikkat. Amına koyayım.
Aman koyayım.
Bana araç oynadı. Şeyim böyle öyle. Vardı abi arkanda.
Hay uçak sahibini sikeyim.
Pop Ice hepimizi vurdu abi.
Mermi yok, silah yok, bir şey yok.
Lan adam uçarak geliyor.
Bura çok kalabalık.
Ben öldüm. Böyle aksi gibi mermi de yok. Çıkar mısınız? Lan baygın lan bu.
I'm recalling a teammate.
Furki Toki yaptık mı?
Thanks.
Thanks a lot.
Toki'ye bas Furki.
Uçuyor.
Furki ama destek almadan oynama.
Help!
Abi yok, izin vermiyorlar ki.
Oğlum sen nerede öldün?
Georgopol'dayım ben.
Lan ben buraya kaldırmadım seni.
Ya beni kaldırmadın ki.
Aa ben Onur abi... Onur abi arabaya alıp gider misin? Ben seni kaldırıyorum sandım.
Siktir git.
Abi onu
Vallahi.
Daha kimi kaldırdığından haberin yok amına koyayım.
arabaya...
Gideceğim oğlum. Gideceğim de yanıma bir şeyler alayım da. İnsan savaş çıktığında biz ne sıkacağız adama, dua mı edeceğiz abi, ne olur biz.
Hakaret et abi.
Aman.
Furki hazırsan ovalıyorum. Kendi kendine kalkar herhalde.
Ah.
Aa, şimdi siktim seni.
Sessiz.
Git.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Var mı adam orada?
Biraz sinirliydim de arkadaşlar, kusura bakmayın. Yargıda attım.
One man squad mı?
Ya biraz öyle oldu abi. Arabamız var mı? Hızlı bir yerlere çıkalım.
Adam var adam.
Nerede?
Watch out!
Tamam bekle. Geliyorum. Tek oynama sakın.
Nerede lo?
Ön Toki, ön Toki.
Marked a location.
Bot da olabilir. Arka taraftan fişek atıldı.
Arka sokaklarda. Dayıya gitsek ya.
Siz devam edin. Yoksa ben sizi kaldırayım işte.
Sıcak ya. Onur abi gelir misin?
Oğuz abi bir durur musun Oğuz abi?
Tamam biz çıkıyoruz abi.
Ne yapayım ben şimdi? Siz çıkıyorsunuz. Ben burada tek başıma salak gibi gezeyim mi?
Yo gel arabaya gel.
Bekle bir saniye diyorum ya. Beni gerdin bugün bak ha. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Head of my dick.
Terbiyesiz adam.
Dayı arkana drop attı hemen.
Bakalım.
Ben onu nasıl çaldım?
Kaldım.
Oğlum senin işin gücün hırsızlık lan ibne. Çıkıyoruz hemen. Sadece markete bakıp çıkıyoruz.
Üç param var, isteyene veririm.
Para yok ya.
Ben de üç para bıraktım. O zaman çıkıyoruz. Hadi gel.
Aha. M dört bıraktım buraya.
<laughs> Furki'yi ne güzel aldım arabaya.
Abi beni Georgopol'da öldürdüler, hele git onları öldürek. Aa geliyor geliyor, önümüzde geliyor.
Nerede?
Hey Megatron geliyor.
Nerede?
Sağda.
Tarafına geliyor.
O zaman şey yapmadık mı? Su atmadık mı?
Yap, yaptık mı abi?
Ananı sikeyim. Öyle gitme işte ya. Öyle gitme işte ya. Gösterme kendini.
Robotla geliyor bu. Vur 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 vur.
Sık sık sık.
Help!
Abi nasıl çekersin isterseniz?
Oğlum ben suya düştüm Furki, suya. Allah kahretsin suya düştüm. Yemin ediyorum adam beni fırlattı, suya düştü, sıkamadım.
Aa.
Oğlum adamı niye vurmadınız?
Ben vurdum.
Oğuz biz ne yaptık Oğuz?
Adamı çekti.
Bu amına kodum. Bir tek Murat'la sen mi oynuyorsun bu oyunu ya? Ben anlamıyorum ya.
Ad İşte bak Murat abi de böyle yapıyor.
Adamı çekmesine niye izin verdiniz ya?
Ya at yarra, sen niye izin verdiysen biz de aynı sebepten izin verdik.
Adamın orada adam vardı.
Ben suya düştüm. Siz nereye düştünüz?
Biz, biz de öbür tarafa attı beni. Koşa koşa geldim, miniyle sıkıyorum amına koyayım.
Ha, tamam. Türkü duydun mu lan?
Adamın birini ben vurdum zaten.
Zaten bir kişiydi.
Da ben vurdum işte.
Gel.
Sikimin ağzı.
Gel gel.
Abi bunların arkadaşları George buldu, onu kaldıracaklar. Bak sıkıyorsun.
Git şunlara.
George burada diyor, bak sıkıyor diyor.
Kulede mi lan bu?
Olabilir.
Evet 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 kulede kulede.
Kulede. Nerede öbürü? Böyle gel la gel.
Sıkaydım lan biri.
Bur- Karşısı da dolu.
Marked a location. Marked a location.
Telin arabasının lastiklerini patlatayım ya. Buggy geldi.
Monster, Buggy değil, Monster Truck.
Böyle, şuraya adam geldi. Buraya adam geldi.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum, duydum. Monster Truck o.
İçeride.
İnerseniz yukarısı vurur. Ama yukarısı yok gibi de değil.
Gerek yok.
Sizi indireceğim. Dönüşeceğim yani.
Gerek yok. Gerek yok.
Dönüşeceğim.
Ananı s-
Aşağıda biri.
Ya Oğuz siktir git.
Yapmam gerekiyor abi. Allah Allah. Girme içeri.
Lan iki kişi birden geldi.
Niye içeri girdin?
Götümüze mi sokacağız? Her tarafta adam var ya.
Abicim arabayı patlatacaklar. Dönüşmem gerekiyor. Söyledim. Dönüşmeden önce de söylemişim yani. Sanki bir anda dönüştüm.
Neyse ben aşağı iniyorum. Misafirlerim var. Yoksa Oğuz'u döveceğim ben bu gece. Öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, eyvallah.
Abo patladı. Beyler ben de biraz dinlenme seansına geçeyim. Akşam devam edeceğim.
Görüşürüz bu.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.